Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki yeni bir olayla karşılaşmayalım. Geçen gün Trabzon'un merkezindeyiz. İnsanlara hayvancılığı sorduk, tarımı sorduk. Fakat aldığımız cevaba bakın. Evet Sayın Fatih Bey, hayvancılık ve tarımla kazanabiliyor musunuz? Bununla ilgili düşünceleriniz nedir acaba?
Ee, biz hayatımızda hiç kazanç yapamadık. Zaten Trabzonspor e, şu an bir sıfır yeniyor ama durumları çok kötü. Viyoton'a elendi. Burak Yılmaz diye bir sığır vardı, onu sattılar. Yani perişan durumlardayız ya. Böyle iş olmaz.
Peki yem fiyatları, saman fiyatları size yerinde etkiledi mi?
Evet evet, Türkiye'mizde çok büyük savaşlar var ama bunlar e, Trabzon'umuzu fazla etkilemiş durumda değil yani. Ee, en büyük etkiyi sudan aldık biz.